Dostlarım merhabalar, hoş geldiniz. İkinci videomuz Moskov, aynı beşteyiz arkadaşlar. İkinci videoda bahsediyorum zaten. Hemen videomuza şöyle bir başlayalım. Sizler de videoyu kızışmadan bir like atarsanız çok sevinirim. Teşekkürler efendim. <laughs> Kız globalmiş, döver misiniz şunu? <laughs> Flash mı atacaksın kral şimdi? Yani çok acayipsiniz. Gerçekten anlamakta zorlanıyorum bazen. Taşı, ya gerçi taşın vardı değil mi senin? Ya sen taşın da buraya niye girdin? Onu çalsan ne olacak? Oğlum manyak mısınız ya? Şuna saldır, geliyorum. Ama dört olamadım ya. Bu da dört oldu. Dur bakayım. Ha, bunu bir daha keseriz. Saldır saldır. O ne? Bir dakika. <laughs> Ben gülmüyorum Kagura, yanlış anlama.
Takım arkadaşın katledildi.
Oraya gitmem herhalde. O ne öyle? Kurt adam herkesi kesiyor. Kagura gideceğim mi kral artık? Sıkılmadın mı peşimde koşmaktan? Vermezler oğlum beni sana. Bırak peşimi. Şöyle yapalım. Galiba öldük. Şimdi dört olursa burada bizi öpecek ve geliyor gibi arkadaşlar. Hiç kaynağım yok ki benim. Toplanayım da.
Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Var mı gelen? Var mı gelen? Yapıştırayım kamikazeyi. Oo dur. Öyle olmaz. Öyle olmaz. İki kişi olmaz. Öldük. Ya şu ya bu hero da bozuk. Tipe bak. Oo, hepiniz ölürseniz. Oo, olmadı bu. Hiç hoş olmadı bu. Bizim ölmememiz lazım. Şöyle yapalım. Şimdi gök kıranımıza çok bir şey kalmadı. Şuradan görüşü bir alalım. Nerede o? E bizimki sola atmış. Çok iyi. Hemen şunun ormanlarına girelim. İkilisini falan alalım. Şeyleri döndüm zaten de buraya geliyorlar ya. Ultimiz yok, kalırız arada. Güzel. Çıkacağım. Arkadaşlar aldı. Aa, bizde Johnson var değil mi? Doğru doğru. Güzel combo yapacağız şimdi.
Savaş büyüsü beklemedi.
<laughs> Neyse almıyorum. <laughs> Bizde Johnson var. Şimdi arkadaşlar Johnson'ın çarptığını ben teklerim. Ama şu Lucas'ı bir tur kesmem lazım sadece. Ona biraz dikkat edeceğiz. Minsitthar falan arada kalmamamız lazım ya. Onlar sıkıntı çıkartabilir. Neyse halledeceğiz. Kaplumbağa falan yok zaten. Atalım smite'ı. Benim ikilimi kim aldı? İkilim nerede benim?
Rakibin ultisi bekleme süresi.
Oraya girmem. Geçmiş olsun. Umurumda, umurumda değil. <laughs> Ultim yok. Aha. Ölürüm böyle.
Aa. Ölecektim zaten. Onu alayım dedim de onu da alamadık ya. Hiçbir anlam ifade etmedi böyle de. O da ölmedi. Aha. Girdin saplat. Ay yanlış oldu. Neyse onu al. Onu, ama çok vuruyorlar. Ulan tek yedi lan. Tamam arkadaşlar, gırgır şamata yeter. Hadi ciddi oynama zamanı. Adam beş sıfır oynuyor. Şunu bir içinden geçelim, oyunu da kazanalım. Sizlere de güzel bir video izletelim değil mi? Biz niye böyle gevşek gevşek takılıyorsak zaten. Üstü verdik, o kötü oldu. Ee, karşının ormancısı önde. Şimdi onun içinden geçeceğim ben, merak etmeyin siz. Birazdan her tarafı çalacağım. Hayvan gibi öne geçeceğim farmda. Ultim yok. Sen ama arabaya kim biniyor? E, arabada kimse de yok. Niye öyle? Aha. Oğlum adam her yeri açtı. Tamam onu boş ver. Şu alttaki ulti attı galiba. Kaplumbağayı falan da oynamayacağım. Şu an kendimi öne geçirecek şekilde oynayacağım arkadaşlar. Kaplumbağayı falan boş ver. Saldırsana ona. Güzel. Buradan hemen geldik, ona da çöktük. Şurayı da itelim. Ee, arabayı kestiler. Aha çaldı. Ultiyle mi çaldın lan? Yo, nasıl çaldın lan sen onu? Hiç önemli değil abi. Hiç önemli değil. Bundan sonra start mode. Hiç önemli değil. Bulduğunuzu çalın. Var mı mavin? Yok. Bulaşmayalım buraya. Hiç bulaş... Eyvah. Abi bir sonraki maç da böyle. Hep dört kişi geziyorlar. Ben oralara girmem.
Harika oldu.
Ben bunu kesemem.
Ormanımızı basıyor. Rakip ormanımızı basıyor.
Çalamadım değil mi? Aa çalmışım lan. Nasıl aldım lan ben bunu? Ben oraya da girmem. Ama şu çocuğa çok fazla bedava kule veriyoruz ya. Hiçbir şey yapmadan kule açıyor sadece. Bunlara iyi bakmamız lazım. Bir tane büyü nüfuzu şey alalım. Buradan da üste gidecek. Adam hiçbir şey yapmıyor ki. Sadece gidiyor kuleye vuruyor. Biz de veriyoruz yani. Dur bir dakika. Güzel tamam. Ee, sal beni, taşım var senin, kendine gel. İyi kamikaze koyduk ona da. Dur bakayım, Minstar geldi. Her yerde biri var. Oğlum arabayla iş yapacağız da <laughs> araba duvara çarpıyor. Orada Minstar var ha. Çekmesin, dikkat.
Kuleniz yıkıldı.
Şöyle bir yılanlayalım. O Clint tekrar üste gelir. Ben onu bir orada yakalayayım. Onu bir oyundan düşürelim de bir kule şeyini bir bıraksın o.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Ay anasını ya. Of. Lan oğlum turbodan çek elini.
Takımın bir kule
Lan turbodan çek elini manyak, öyle gidilir mi? Nasıl döneceğim? Viraj alamazsın öyle.
Takım arkadaşın katledildi.
Vallahi satmam gerekiyor <laughs> arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dur buradan çıkalım biraz.
Bizimki kesiyor da. Tamam, yapacak bir şey yok. Alta gidelim, alta itelim. Bizimkinin farmı çok iyi bu arada. Benden de iyi. Ben, beni ikiye katlamış. Şurayı şöyle yapalım. Hı, kestim mi oraları? Hepsi geliyor. Kesti kesti. Kesemedi, geçmiş olsun arkadaşlar. Lan duvara mı çarptın? Allah seni ne yapmasın. Hadi oğlum. Yapacak bir şey yok. İyi vurdu da. Olmadı. Şimdi al burayı da. Bir tane de şey bitireceğim şimdi, kutsal. Güzel. Bunu da canını okuduk. Hemen kutsalı bitirelim. Şimdi Lord alabiliriz aslında. Ama nasıl keseceğiz ki biz bunu? Biz bunu sabaha kadar kesemeyiz. Bayağı uzun sürecek. Hadi bakalım. Güzel. Tamam, artık bir Lord'umuz var. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bunu öyle aşırı ciddi bir video olarak izlemeyin. Dediğim gibi arkadaşlarımla oynuyorum zaten. Normal eğlence tadında izleyin. İkinci videoda çok eğleneceksiniz de bu biraz daha böyle bir farklı geçti ya. Lan binmeyin lan şu arabaya. Kim biniyor o arabaya? Kubi binmiş. Geldim. Güzel. Kim öldü? Araba ölmüş. Ee, Lord birazcık bedavaya gitti gibi ya. Olsun, sıkıntı yok. Bizimki buradan devam etsin. Şu ultim dönüyor da bu tek yer mi? Kanadı var. Hiç belli olmaz. Tamam, bizimki kesti onu. Güzel. Tamam, onu doşladık. Tükür. Kral. Kral, senin skill'ler bitmiyor galiba. Ben bunun bu kadar uzun sürdüğünü bilmiyordum skill'lerinin. Aha, kafama geldi. Aynı benim ultiler gibi. <laughs> Benim arkadaşım, ne bekliyorsun? Eyvah.
Kuleniz saldırı altında.
Şimdi onu aldık, onu aldık. Ben burayı da satacağım gibi. Şunu çift kutsal yapalım.
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Onu da aldım da bu bizi öper gibi. Abi bu, bu neymiş bu canavar böyle? Bay bay. O kadar da değil. Üzerine atlayan kurtun kafasını keserler aslanım. Gus döşüyor size. Üzerine atlayan kurdun kafasını keser. Ananı. <laughs> Güzel güzel. Lan o Q neydi? <laughs> O da portakal Q'su. <laughs> Güzel. Şimdi şeyiniz var mı, maviniz? Yok mu? Peki çıkalım o zaman. Gayet iyi. Seni alalım. Şimdi arkadaşlar hata yapmadan bir yerde Lord almamız lazım. Oradan sonrasını halledeceğiz. Halledeceğiz efendim. Bu arada ben bence Zhonya alayım ya. Değil mi? Arada kalırız falan. Ya da Aman eğlence dedik, boş verin ya. Eğlence dedik, boş verin. Çift hasar yapalım. Çift kutsal yapalım. Vurduğumuz yok olsun. Arada kalırsak rakip de bizi döşesin. Yapacak hiçbir şey yok. Dur, Minstar buraya geliyor. Minstar'da Midas var. Üstte çok minyon var. Hadi aslanlarım açın orayı. Lucas geldi. İşte geliyor.
Kuleniz saldırı altında.
Kanka. Güzel.
Geri çekil. Lord'u katletti.
Bir dakika.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Hadi Lucas gel buradan. Oğlum canı mı doldu onun lan? Dur bir dakika. Burada değil, çıktı. Güzel smite attık da. Yine kimse gelmiyor. Güzel.
Takip et.
Hey, base atalım. Kimse gelmez herhalde. O orada. Ölmeyiz be. Ananı. Güzel. Arabada onu çarpı. Oğlum lan Clint'i bulsanıza. Bulsanız. Aha kestim onu da. Attın Q'yu. Zınk zınk. İyisin iyisin. Ne yapıyorsunuz lan siz? <laughs> Lan manyaklar, öyle oyun mu biter? <laughs> Bizimkiler kafayı yedi arkadaşlar. <laughs> Dur bakalım. Bir şöyle yapalım. Gelmedi. Clint gelseydi güzel bir şey anlar yaşatacaktım ona da gelmedi. O da ölür. Güzel. Nice hocam. Nice hocam. Çok iyi. Ama oyun bitmedi galiba. Tam kuleye vur la, kuleye vur. Vur lan. Bizimkini de öldürtmek. Oy! Oy! O neymiş öyle ya? <laughs> Başlarda baya kötü oynadım bu arada. Çaktırmayın da. Elim soğuktu arkadaşlar. Yani bayağıdır oynamıyordum çarı. İyi oldu iyi. Kalmışken alayım dedim de sonlara doğru ısındık. Güzel. Güzel videoydu. Arkadaşlar ikinci video da güzel bir video. Bayağı eğlenceli. Onu da izleyin. Moskov zaten onu izlersiniz. Hep onu izlersiniz zaten siz. Siz onu izlersiniz. <laughs> Like atıp abone olmayı unutmayın hocam. <laughs> Bronz varmış. Raportlasam mı acaba? <laughs> Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dostlarım merhabalar. Hoş geldiniz. Sıralı maçtayım. Solo'da elim beşiz. Ee, geçen bir tane video atmıştım yani böyle TikTok'ta arkadaşlarımla beraber girdim bir video attım diye. Onun başka da arkadaşlarım var şu an. Hani o kadro değil, başka arkadaşlarım var. Yine aynı olan var mı? Aynı olan bir kişi var galiba. Neyse. Ee, girdim bakalım yine beşiz. Karşıda skip ekibi geldi arkadaşlar. Bakalım artık kim kimi şey yapıyor. Göreceğiz. Göreceğiz kardeşim. Vur bir tane daha şuna. Şöyle yapalım. Saf girdim, çok fazla stun var. Edit var, Aurora var, Obsidian var. beş tane stun var arkadaşlar. Sıkıntı. Bakalım oynayalım. Umarım eğlenceli güzel bir video olur. Baktım çok geri düşüyorum. Bizimkilerin sesini de verebilirim takıma. Eğlenceli olur diye düşünüyorum da.
Bir dakika. Seni şöyle alalım. Obsidia'ya artistlik yapma. Bu ne alaka? Hiç benlik şeyler değil. Ayakkabımı bitirdim ben erkenden. Dalgınlık dalgınlık. Bir tane vuralım sana şöyle. Güzel. Hafif hafif takaslara girelim. Sizler video kızışmadan güzel bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Geçenki videoya yüz tane yorum gelmiş. İzliyor musunuz? İzliyorsanız <laughs> izliyoruz, izliyorum tarzı bir şeyler yazın dedim. yüz tane yorum gelmiş. Hiç yorum atmayan arkadaşlar da atmış. Oğlum yorum atabiliyorsanız atın lan. Bize de bir görün. Videoya abone olun, like atın. Eyvallah. Canımsınız. Teşekkür ediyorum. Mino Reis. Kızgın boğam benim. Gel kardeşim. Gel benim arı, arı vız vız ne oğlum? Bunların nickleri ne böyle? Ekipleri sikip, tankları arı vız vız. Ee, ne oluyor böyle yapınca? Bunların hepsi otuz gold için miydi? Sakin olun. Oo dur. Y S S'den nefret ederim. İyi oynayan adamları da hiç sevmem. Dur bakayım. Onu biz kesemeyiz. Bence hiç uğraşmayalım. Burada dayak yeriz bak. Ne oluyor? Kulüp modu. Kulüp moduna döndü burası. Aha. Aha bizimki kesti. Canını okudu onun. Vurdum onları birbirine. Vurdum tabii ki de. Bu da bir soru mu bu da? Ama oradan başka bir şey çıkmaz. Bu bir soru mu arkadaşlar? Bana güvenmiyor musunuz? Benim onları vuracağımı bilmiyor musunuz? Kırık kalbimi daha da fazla neden kırıyorsunuz? Dur bir dakika. Sıkıntı olabilir. Şimdi burayı sessiz sakin itelim. Güzel. İlk itemimiz bitmek üzere. bin gold kalmış arkadaşlar. Da siz niye buradasınız arkadaşlar? Kaplumbağaya gitsenize. Güzel kardeşlerim. Arı vız vızım, garcalım. Yani gitsenize. Aha bizimkini kestiler. Allah yapacak bir şey yok hocam. <laughs> X P farkı. <laughs> Adamların X P'si kesmiş. Obsidian buralarda yoktur herhalde. Şöyle yapalım. Yani X P'yi de kestiler. Eyvah eyvah eyvah. dört kişi beş kişi oynuyorlar. Hiç utanmadan hem de. A D C nerede? Bunların A D C'sini bir görsek. Aha Lancelot da öldü. Ne oluyor lan? Oğlum <laughs> kendinize gelin. Bu arada birazdan her tarafı çalacağım. Hayvani bir şekilde öne geçmem lazım benim. Şuraya şöyle bir tane salladım. Tam zamanında. Ama Mino'ya çarptı. Mino'ya çarpmasaydı çalma ihtimalimiz vardı. Eyvah. Angela da gitti. Ne oluyor hocam? Şimdi bu arkadaş item bitirdikten sonra canımızı okuyabilir bizim. Çok daha mantıklı. İtem bitirdi arkadaşlar. Eyvah eyvah. Ne oldu? Sisi yine öldü. Oğlum ölmeyin lan. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin. Güzel başlamıştık oysa ki. Adamlar bizi döşediler arkadaşlar. Biz de onları döşeyeceğiz. Hiç üzülmeyin. Şimdi A D C midi itmeye gitmiş. Aslında ben de gitsem güzel olur ya. O mid farmına ortak olayım. Erkenden öne geçeyim de taşıma potansiyelim olsun biraz. Ama işte çok kalabalık oynadıkları için sıkıntı biraz. Tamam gitmeyelim. Yapacak bir şey yok. Ya üf, şöyle şeyler yapmayın. Orada bekleyip gerçekten bir Q atıp geri çıkıyorsun. Yapma. Basalım canımıza. Kanka tek olmuyor ki. Hemen itip geliyor adamlar.
Ulti kullanıma hazır.
Farmı mı? Farmda yine sıkıntı yok da. iki K diff yemişiz toplam. Biz bunlarla nasıl fight kazanacağız oğlum? Bizde minik bir Angela var. Onlarda kızgın bir boğa var. Bu çok sıkıntı. Bunun arkası var ki.
Geri çekil.
Dur bakayım. Flash'ını aldık. Bu iyi haber.
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum. <laughs> Ultiyi bana atmayacaksın kız. Abi dediğim gibi ya. Üf, nefret ediyorum Y S S oynayanlardan. Uf, güzel bir W.
Bir düşmanı katletti.
Şunu bir uzaklaştıralım bir dakika.
Bağladı.
Sakin sakin oynayalım. Saf basmayacağım. Bir W Q. Onu da aldım. Bir can basalım, güzel. Safa gerek duymadım ya. Ölmeyeceğimi biliyordum zaten. İyi oldu, iyi, güzel. Skorları almamız burada çok tatlı oldu. Farmımız iyi. Ağrı vız vız vız. Ağrı vız vız vız. Tamam, sakin olmalıyım. Şimdi burayı hızlıca yetişeceğim. Ağrı. <laughs> Neyse dur, gidelim şurayı sessiz sakin bir şekilde. Kardeşim alamadım mı lan? Aa, doşladı ki bu. Niye böyle oldu? Oğlum biz neden kaplumbağayı alamadık iki saat? Ya bakkal spor ne oğlum? O da kesemedi. Şimdi arkadaşlar şu midi bir itelim. Midi itelim. Acelemiz yok. Ulaş Bey. Kasadan bekleniyorsunuz. Ulaş Bey'i bir boş bırakalım. Birazcık vurdular. Şunu alalım. Sen de oraya boş bırak. Muhtemelen geri Q atacak. Ben de şöyle duvara saplayacağım. Ulti atarsa saf basarım. Tamam. Çaresizce ölmeyi bekledi kollarımda. Baktı gözlerimin içine. Dedi beni kes Lia. Ben de dedim ki tamam kardeşim. Oo, smite diff yedik. Vuramadım onları birbirine de. <laughs> Dur bir dakika. Ölebiliriz arkadaşlar. Yan yana durmayalım. Edit döşüyor. Tamam. Şimdi Obsidian'ı kesmiştik ama. Dur ya, bulut var zaten, gidip geleyim. Oğlum Edit beş sıfır oynuyor. Oh, Edit X P'nin kulesini de açmış. Edit gök kıran kasıyor. Eyvah. Sıkıntı. Angela'da ulti var. Burada dayak yemeyiz. Hatta artistlik yapanın aklını alırız. Sıkıntı yok. İtemleri bitirdim arkadaşlar bu arada. Bundan sonra canını okurum adamlarım da safın yokken çok da açılmamam lazım. Sıkıntı. İkisi altta. Üçünü gördüm de Mino nerede? Dur bakalım şurayı bir hızlıca itelim. Şöyle şuna pasif atabiliyoruz mu? İyi döşedim, iyi döşedim. Mide oynarlarsa mide şey yapacağım. Hay anasını ya. Nefret ediyorum şu hero'dan ya. Gerçekten nefret ediyorum. Öyle böyle değil. Çıkabildim mi oradan, iyisin. Eyvah, tek yedi.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir dakika. Buraya nasıl oynuyor? Oğlum bu, bu ne bu ya? Kulüp modu gibi. Ulaş Bey! Kasaya gitsenize kardeşim. Şurayı önden itelim. Senin ultin... Ay. Sen bir rahat dur. Dur bakalım Ulaş Bey. Ulaş Bey misillemeli. Eyvah. Vay anasını la. Ne çok vurdun la. Abi adamlar beş kişi ayrılmıyorlar ki.
Takım arkadaşın katledildi.
Aha. Ulaş Bey öldü, güzel. Onda shutdown vardı, iyi oldu. Oradan skor alamayabilirsin. Öldün. Ölmedin. Öldün. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane ulti sallayacağım direkt. Ya neyse, yapacak bir şey yok. Yürüye, uçarak gideriz. Ultiyi de atarım. Sıkıntı yok. Bir bakayım da kuleye oynuyor mu? Tamam, midi vermedik. Tamam tamam. Şunu şöyle stun'ı doşlasam ultisi dönmem. Ay alsam iyiydi ana. Şu Lord'u bir anda alamaz mıyız aradan ya? Alamayız değil mi? Nereye gideyim ki? Kaldık burada. Şu midi iteceğim.
Ulti hazır değil.
Farmım çok iyi. Bak farmda yine sıkıntımız yok. Halledeceğiz. Dur bir dakika. Şu çime niye? Eyvah. Oğlum bunlar sülalecek geziyor arkadaşlar. Baksana Ulaş Bey'e. Ulaş Bey mağazanın müdürü, diğerleri çalışan şeye gelmiş. Neydi onun adı? Unuttum. Teftiş. Tet, tetfiş. Neydi lan o? Müfettiş. <laughs> Lan ne müfettiş? Ya abicim beni görünce bu kadar korkmayın ya. Direkt flash atıyorsunuz oğlum. Farmım var, şeyim var, can çalmam var, oynasana. Allah Allah. Dur bir dakika. Tek mi la o? Bu arada bir tane daha item bitirdim.
Kuleniz yıkıldı.
Midi verdik. O hoş olmadı. Şurayı şöyle hızlıca iteceğim de bunlar Lord alır ki. Olmadı defleyeceğiz arkadaşlar. Lord'a girdiler bile adamlar. Dur bakalım. Şuraya şöyle pata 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 vuralım.
Bir kuleyi yıktın.
Bir tane sallayalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. Onu deşladık. Onu doşladık.
Düşman katledildi.
Ulaş Bey bir gider misiniz beyefendi? Şimdi şöyle yapsak.
İki de iki.
Ulaş Bey gider misiniz? Ben bu mağazada çalışmıyorum kardeşim. Yürü git. Şimdi güzel. Çok tatlı oynadık. Hemen Lord'u alalım. Ben Defacto'da çalışıyorum. Yanlış mağazaya geldiniz. Ölme lan, gel buraya. Tamam gel buraya. Gel gel gel. Şimdi güzel. Çok temiz fight'tı arkadaşlar. Çok temiz winledik burayı. Hemen burayı alalım. Mid'i açalım. Tamam bizimki kendi kendine alsın burayı. Ben de gideyim mid'i açayım. Güzel çevirdik. Güzel çevirdik. İkinci videoyu henüz çekmedim orada. Çekeceğim arkadaşlar. Bu arada bu maçı ciddi olarak izlemeyin. Hani eğlencesine giriyorum zaten. Kaybetsem de atarım bunu. Dediğim gibi böyle arkadaşlarla takılıyorum. Yakın zamanda da bir çekiliş duyuracağım. Gerçi belki duyurmuş da olabilirim, bilmiyorum.
Ne oldu? Midi kestiler. Şimdi burayı her tarafı döndüm. Adamlarda orman bırakmadım. Buraya duvar rüzgarı almam. Kaotik'in peşine belki büyü direnci alabilirim. Yani misilleme var. Midas var. Ay Midas ne ya? Edit var. Aurora var. Sıkıntı. Ben alta gideceğim. Ee, Atlantis çok vururum ya. Zonya falan mı alsam acaba? Neyse dur dur ayarlayacağız.
Geri çekil.
Siz niye hepiniz buradayız biz? Biz ne yapıyoruz burada? Oğlum tersi bana bırakacaktınız lan. Neyse dur bakalım. Geldim buraya hemen. Vur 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 vur.
Bir kuleyi yıktın.
Şimdi güzel. Helal lan sana. Şöyle yapalım. Beyefendi! Ölür müsünüz? Teşekkürler.
Bir kuleyi yıktın.
Şimdi dakika on iki olduğu için burayı da açarız bence. Oo, oo. İşte az kendine özgüveni olsa saldıracak ama. Özgüveni yok. Ulaş Bey! Kasadan bekleniyorsunuz. <laughs> Kasadan açık çıktı Ulaş Bey. <laughs> Adamla da çok dalga geçtik ama. Neyse. Aa, benim şeyim kapalı. Konuştular mı acaba hiç? Hello demiş. Bizim Mus globalmiş. Döşensenize buna. Tamam vallahi öyle diyor. Y S S. Aa, bana döşeyeceklermiş arkadaşlar. Ben de diyorum niye sabahtan beri koridorda bir sürü adam var. A D C'yi ne vurdum lan ben böyle? Ah be, ah be. Oyun bitti la. Çok uzaksın be. Tamam. Önemsiz bir flash. Yanlış adamı tutturdun. Ultiye tekrar basınca iptal ediyorsun ha kral. Hop. Tamam basalım safa, sıkıntı yok. Dara dara da. Lan yere git Ulaş Bey. Oh love in the fairy tale. Dara dara da. Dara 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 da. Aa oyun bitmedi. Hadi Angela. Sen bunu minnak kalbinle yapabilirsin. Karşıda arı vız vız var. Buranın tek arısı sensin. Kuleye vursana. Minyon mu yok? Hadi. Hadi sen bunu <laughs> yapabilirsin. Biz sana güveniyoruz. Sattın itemleri, aldın fırtınayı. Vurdun kuleye. Bir mumdur. İki mumdur. Üç mumdur. <laughs> Psikoloji bozuldu ya. Oyunu Angela bitirdi arkadaşlar. Neyse güzeldi. Ben eğlenmeye çalıştım. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. O yüzden fazla boş yaptım zaten. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın diyelim. Seviyorum ha sizlere. İyisiniz, canımsınız. Yorum da atın, yorum. Güzel oluyor. Skip attık rakibi. <laughs>